Merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayız. Yanımda kardeşim Alya, ben Yusuf var. Yusuf tipime girme, kameraya da girme. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorduk.
Yusuf değişik değişik hareketler yapma bak.
<laughs> Babaannemle video çektik. Ne bakıyorsunuz ya? Alya ne diyeceksin?
Bugün ne çekeceğimizi bilmiyorum.
Kamera. Alya. Alya. Alya bugünkü video ile ilgili ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Bir mal. Ne düşünüyorsun?
Yusuf zor.
Yusuf ne düşünüyorsun? <laughs> Herobrine.
Hemen düşünüyorum manyak herif.
Lan sus terbiyesiz. Ya kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yusuf ne yapıyorsun acaba?
Ben bilmiyorum.
Tamam ya.
Hı.
Ali'nin ağzına açık kaldı. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.